Arkadaşlar merhaba, ben Yayın Denizi Pro Kimya yazarlarından Yavuz Ersin. Bu videomuzda size 11. sınıf Kimya Soru Bankamızı tanıtmaya çalışacağım. Diğer tüm kitaplarımızda olduğu gibi bu kitabımızda da rehberlik kısmı mevcut. Bu rehberlik kısmıyla nasıl daha planlı çalışabilirsiniz ve çalışmalarınız nasıl daha verimli olabilir, bununla ilgili bilgiler alacaksınız. Yayın Denizi'nin tüm kitapları gibi bu kitabımızın da tamamı video çözümlü. Çözüm uygulamamızı cep telefonunuza ya da tabletlerinize ücretsiz indirebilirsiniz. Böylece Yayın Denizi öğretmenleri anlamadığınız her soruda 24 saat ayrıntılı çözümlerle yanınızda olacaktır. Ünitenin başında kazanımlar, test başlıkları, kavram haritaları ve kavram sözlüğü bulunuyor. Tüm sorularımız müfredatla %100 uyumludur. Kitaptaki testler davranışlara göre düzenlenmiştir. Bakın 3. ünitenin test başlıkları, davranış sıralı, çözücü ve çözünür etkileşimleri, derişim birimleri 1, derişim birimleri 2, derişim birimleri 3, koligatif özellikler 1, koligatif özellikler 2, çözünürlük, çözünürlüğü etki eden faktörler 1 ve çözünürlüğü etki eden faktörler 2 şeklinde. Davranış testlerinden sonra ise genel bakış testleri bulunmaktadır. Genel bakış testleri tüm üniteyi kapsayan sorulardan oluşmaktadır. Kitabımızı beceri temelli sorularla da zenginleştirdik. Her ünitenin sonunda beceri temelli sorularımız mevcut. Beceri temelli soru, Milli Eğitim Bakanlığı tarafından hazırlanan ve yayınlanan yeni nesil soru sistemidir. Bu sorular öğrencilerimizin formül ezberlemesine gerek kalmadan konuları öğrenmesine ve soruları çözmesine fayda sağlamak açısından çok önemlidir. Peşinden kavramları kullanalım kısmıyla kavramları pekiştireceksiniz. Yazılıya girme zamanı bölümüyle de sizleri okullarınızdaki yazılılara daha iyi hazırlamayı amaçladık. Her yazılıdan önce bu kısmı çözerseniz eksiklerinizi daha iyi tespit edeceksiniz diye düşünüyoruz. Kitabımızda her dönem sonu için birer tane olmak üzere toplam 4 tane deneme sınavı mevcut. Bu denemelerdeki sorular sene başından o dönem sonuna kadar olup sonundaki optikleri okuttuğunuzda sizlere ilinizde ve Türkiye genelinde durumunuz hakkında genel bir değerlendirme şansı sunacaktır. Bakın denemenin sonundaki şu optiği doldurup bizim uygulamamızı okuttuğunuz zaman hem bulunduğunuz ildeki hem de Türkiye'deki sıralamanızı görebileceksiniz. Unutmayın, kimya dersinde düzenli çalışma ve doğru kaynak seçimiyle çok başarılı olabilirsiniz. Yayın Denizi ailesi olarak hepinize başarılar diliyoruz.